Bir gemici tanırım. Kalbini bir limanda bırakmış. Ya kaybolursa? Ağlar çocukluğundaki gibi. Kalbini almaya gidecek hala. Bir oğlan tanırım. Derin, yeşil gözlü. Gönlü güney denizlerinin dibi. Kalbi ise yerinde. Birine vermeye gidecek bir gemi arar durur bulutlarda. Bir şair tanırım. Onunki içler acısı. Kalbini asla vermemiş. Çalmışlar. Kalbi eski bir efsanede saklı.